Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaz geldi ve zamanımızın çoğunu dışarıda geçiriyoruz. Ve bu nedenle yeni bir video serisine başlayacağız. Artık aktivite videoları çekeceğim. Yarın ilk işim babamla kamp yapmak olacak. Yarın hazırlıklarla beraber görüşelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman sabah görüşelim. Evet arkadaşlar, Denizli Barajı'na doğru yola koyulduk. Şu an köy yolundayız. Kamp yapmaya gidiyoruz. Çok eğleneceğimi düşünüyorum. Malzemelerimizi arkaya koyduk. Şimdi gidiyoruz. Hadi kamp yerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, mis gibi köy ekmeği almaya gidiyoruz şimdi. Hemen fırına. Maske. Pardon, bir tane köy ekmeği alabilir miyim? Evet, köy ekmeğimizi aldık. Şimdi gidiyoruz arabaya. İki ekmek abi, köy ekmeği aldı, arabaya gidiyorum. Haydi bakalım dinil, haydi bak. Evet arkadaşlar, Denizli Barajı'na geldik. Manzara mükemmel. Şimdi size bir manzarayı göstereyim. Civciv böceklerin sesi gelmeye başladı. Ve şuramızda, yani görünmüyor ama şurada, şurada inekler var. Orada inekler böyle yıkanıyorlar. Baba hadi artık yeni bir yer bulalım da orada kamp yapalım. Bakın şuralar çok güzel, oralara gidelim, orada yapalım. Hadi yola koyulalım. Evet arkadaşlar, Denizli Barajı'na geldik. Babama verdim. Babam kamp görevini verdim ama babam şu an çadırımızı kuruyor. Ben de manzaraya karşı böyle gördüğünüz üzere çok güzel manzaramız var ama şunların ne olduğunu hiç anlayamadım. Çöp var burada da. Full çöp ya. Arkadaşlar, geldiğiniz ormanlarda asla çöplerinizi bırakmayın. Alın çöpleri arabaya koyun. Sonra zaten eve geldiğinizde ya da nereye gittiyseniz çöp görürseniz çöpe atın. Ormanları kirletmeyelim. Şimdi ama çok güzel değil mi manzara? Bir bakın. Şuralarda ağaçlar. İşte ağacı, özellikle bu ağacı seçtik. <laughs> Araba orada yamuk duruyor. <laughs> Çok güzel bir manzara. Neyse, ben burayı izlemeye devam edeceğim. O zaman hadi bye.
Arkadaşlar hayal kırıklığını anlatacağım şimdi. Arkadaşlar biz güzelce ben sucuklarımı falan doğramıştım. Çok güzel gidiyordu gün. Ama hayal kırıklığına uğradık. Ocağı yakmaya çalıştık. Yakılmadı. Neden? Meğersem gaz bitmiş. Şimdi yürüyerek de çekiyorum. E, ve gaz bittiğini anlayıp biz yakamıyoruz onu. E şimdi biz e, dal top dal kesti. Bıçakla babam. Bir tane vardı ama yaş. Yani yakın yakılabilir mi? O durumu var mı? Bilmiyorum. E şimdi e ne yapacağız? Aç kaldık. <laughs> O da yanmazsa. Şöyle göstereyim hatta size. Şu kadar topladı bu kaya. Şu şundan. Şöyle. Yani çok şanssızız. Acayip yani, anlatamam size şanssızlığımızı ya. Hep sinekler <laughs> geliyor buraya. Ama çok şanssızız. Çok üzüldüm ya. Ne güzel yemek yiyecektik. Suya düştü. Hadi bay. Evet. Şimdi yapıyorum sucuklu yumurtamı. Yaktık. Ateşi. Evet şimdi e, ikinci yumurtamı da kıracağım. Hemen alayım alayım. Nerede nerede yumurtalar? Hemen şuraya kırayım. Hemen karıştır karıştır. Yani karıştır dediğim azıcık yavaşça. Azıcık pişsinler bunlar. Güzelce. Güzel mi güzel bir kahvaltı yapalım değil mi yani? Hak ettik. O kadar aksilik yaşadık. Çok güzel bir sucuklu yumurta oluyor. Aa, yesim var. Hadi bakalım. Azıcık şöyle açalım da daha iyi pişsin. Baba hadi gel. Bu yumurtayı annem bile yapmamıştır. Bak şu yumurtanın güzelliğine. Gel birlikte yiyelim şimdi. Gel, o kadar emek verdik. Gel gel gel. Ya. <laughs> Ya çok komik ya. Hala bir ikiye bölemedim. Ne güçlüymüş bu köy ekmeği ya. Tövbe tövbe. Baba sen. Ya açamadım. Yaramadım karnını. Nasıl bir güç vardır babamda. Hemen bak. Anında. Tamam, ben vallahi yemeye başlıyorum. Ben açım. Hemen buna gömüleyim.
Böyle yapanlarınız vardır. Hani mutlaka vardır. Çatal. Bakın şöyle yapacaksınız. Size taktik. Şöyle böldünüz ya. Ye ye. Hmm. Enfes. Domates de yiyeceğim azıcık. Evet, misafirlerimiz var. Bakın keçiler geldi. Keçiler geldi. Bakın kaçıyor benden. Canım. Bak orada bir sürü var arkadaşlar. Göremiyorsun. Nasıl şey yapıyorlar? Simsiyah. Simsiyahsın sen. Baksanıza ne güzel. Bakın çok heybetli koşuyor. Orada diğerleri var. Oğlaklar falan var. Yavru oğlaklar var. Oradan meyliyor.
Derin gel gel.
Çok güzel. Aa! Koş. Gel bizim kamp alanına gel. Keçi. Bakın. Be. Bakın. Keçiye bak be.
Derin çek misafirler geliyor. Derin.
Aa, arkadan da geliyorlar bakın. <laughs> Sürüler.
Bir sürü misafirimiz var.
Bir sürü. <laughs> Arkada da daha geliyorlar.
Ya yeni doğmuş ya.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz misafirlerim. Bir şey yapmasınlar. <laughs> Çadıra bakıyorlar. <laughs> Ya bakın. Baba ne yapıyor? Ha keçiler.
Al.
Aa baba at. Tövbe tövbe.
Aha, ekmeği aldı Derin. <laughs>
Ekmeği aldı. Bildiğiniz ekmeği aldı ya. Kaç şunu. Hırsız bunlar, hırsız. <laughs> Bakın şuradan su içiyor. Ana. Çocuğum sende ne kadar güç var. Bu neden deviriyorsun? Suyumuzu devirdi.
Derin küçüklerden bir tane yakalasak mı? <laughs> Düzgün çek, yeri çekiyorsun.
Nasıl yakalayacağız baba?
Sen ekrana bak.
Ha?
Geldi küçük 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 tatlılığa bak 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 bak.
Tatlı, tatlılıklarına bak ya. Değil mi? Ay canım benim. Besleyelim onları. Zaten şu yiyor.
Gel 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 küçük.
Küçük, küçük o. O, ben şunlara bir domates atacağım.
<laughs> Ya bir kızım kızım gel.
Keçiyi yakalamamız lazım ya.
Gelin gelin gelin.
Derin yakalasana.
Nasıl yakalayayım?
Bak kavga ediyorlar, çek şunları.
<laughs> Nerede? Kavga ediyorlar. Oy tipe bak. <laughs> Ay, çok güzel. Çok güzel denge. Bakın ne biçim bakıyor. <laughs> Ay yemin ederim çok komikler ya.
Seni çek bak bak.
Bakın çok tatlı şikolar değil mi? Tiplerine bak ya. Bak mesela burada gri wolf gibi <laughs> bir sürü güzel keçi var. Ne şanslıyız. Bakın şurada bak bak. Şurada ama şurada da var. Daha oho bayağı var. Daha bunlar yarısı. Şey değil pardon. Yarısı demişim. Şey değil bunlar. Bizim arabaya gitmesin ha. Arabanın yakınlarında da var.
Lan bir tane yakalamamız lazım ya.
Yakalayıp ne yapacağız baba? Anam. Gel bak gel gel. Ne? Ne dedin?
Seveceğiz.
Ha, seveceğiz. Gel. Domatesi verdim yiyecek. Yiyor yiyor yiyor. Verdiğim domatesi yiyor. Canım benim. Orada da var. Bir sürü var ya. Ha çobanı yok mu? Ha? Çobanı yok mu?
Gel gel lan bir sevmem lazım seni ya.
<laughs> Da, Dambi. Gözlerine bak. Birisi
Bunun boynuzu biraz kötü olmuş. Gel lan gel bir seveyim seni ya gel.
<laughs>
<laughs>
Tam.
Derin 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 domatesler gidiyor.
Aa domatesler gidiyor.
<laughs>
Ay tamam tamam bir şey yapmam ya. Sorun yok.
Yesin yesin.
Yesin. <laughs> Kıyamam ya.
Al bakalım.
Yumurtaları kırmasınlar bari. Değil mi? Yumurtalar tavukların emeği. Keçilerin değil. Aa keçi yumurtası var mı? <laughs> Mantıksız oldu. Bir soru ama. Aa daha canım yok. Aa var mı?
Derin şu yakalamamız lazım ya. Bunu sevmemiz lazım. <laughs> Sen ekrana bak.
<laughs>
Ekrana.
Kalmadı ama. Aa kalmış. Canım. Burada bir tane var. Ay galiba ağzına vurmuş. Ağzına. Bakın bakın görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Alın. Alın yiyin. Yiyin. Kamera mı yiyeceksin? Tövbe tövbe. Geliyor üstüme üstüme. Ne haber?
Bu alıştı. O yüzden.
<laughs> Ne yapıyorsun? Alo, ne yapıyorsun? <laughs> Balonların bir sevinmesi gerekti ya. Tipe bak, çok tatlı değil mi? Ne oldu ya? <laughs> Bak içinden ses çıktı o ya. Bakın orada da var. Ne küçük. Ya bu da bana, bana kaf, taktı kafayı. Burada çoban yok. İnekler mi var? Ona inek mi? Aa vallahi inek. Orada da inekler var. Ay.
Ya küçüğü yakalasana bize.
<laughs> Ya ben nasıl yakalayacağım?
Şunu sevmemiz lazım.
<laughs>
Ekrana bakarak.
Ya. Allah seni koç. Neden deviriyorsun? Allah, kamera gitti.
Kamerayı düşürdü üçkağıtçı ya.
<laughs> Kameraya bak. Kamerayı düşürdün. Ay hafıza kartı. Bu ne?
Al.
Hafıza kartımız. Bak hafıza kartımız.
Gel gel.
Hafıza kartı. Hafıza kartı düşmüş.
Hay.
Meyliyorlar orada. <laughs> Ya böyle unicorn'u kafaya taktılar. Bakın hafıza kartı gidiyordu ya. Hafıza kartı da düşmüş baba. Size istersen. Aa bıçak falan da yere düşmüş. Höst.
Her şeyi düştü.
Hmm. Vurma ya. Baba bari.
Şımarıklara bak, şımarıklara.
Şuna bakın, hafıza kartı gitseydi biz ölürdük. Şşt. Baba.
Al.
Baba ne yapıyor?
Derin tut şöyle yesinler. Al. Geliş al.
Geri canım.
<laughs> Bayağı açlar.
Çok üşütler değil mi baba?
Ama ekmek bunlara zararlı değil mi ya?
Zararlı
Wow.
mı?
Hadi alın yiyin bakalım.
<laughs> Ya masayı çarptırmayın bir kardeşim. Bakıyorum vallahi çok da tatlı değiller mi? Bakın şunların tipine. Üç tane yakaladım. Beyaz da var. Koç mu bunlar? Hepsinin tasması gibi bir şey var. Hep çağın var. Ondan. Bunlar kaçıyorlar benden. Kaçmayın. Kaçmayın benden. Ay gelin bağım gel diyor. Ay tatlılara bak. Orada da var. Şurada da var. Şurada da var. Her taraftan var. Daha geliyorlar bir de. Düşünün. Gidelim bakalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gün oldu bugün. Benim için çok güzeldi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkamızda inekler duruyor dibimizde. Burada bir tane var. Burada da şu an çimlerden besleniyor bir tane. Köpeğimiz de var. Köpek de gördüğünüz üzere güneşten korumak için ağacın altına geçmiş. Bizim gibi aynı. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmek bulunmaktayım. Sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoma like atın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.